Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber değişkenler hakkında birazcık konuşuyor olacağız. Ayrıca veri tiplerine de birazcık giriş yapacağız. Kabaca bahsettik aslında nelerden bahsedeceğimizi, neler öğreneceğimizi. Biraz daha detaya inmek gerekirse mesela değişkenlerle ilgili adlandırmalarının kurallarının neler olduğunu göreceğiz. Ya da değişken nasıl oluştuğunu, değişken tanımının temelde ne olduğunu öğreneceğiz. Daha sonra veri tipleri dediğimiz bir olay var. Bunu her zaman kullanacağımız için bu kısmı biraz daha irdeleyeceğiz, inceleyeceğiz. Bu kısımlara birazcık değiniyor olacağız bugün. Ben NetBeans programı açtığımda, I D E'mi açtığımda karşıma zaten ilk bunun e, geldiğini bir önceki derste de sizlere anlatmıştım. Burayı çarpıyla kapattım. Daha sonra burada yeni bir proje oluşturuyorum. Buradan sağ tık New Proje de diyebilirim ya da buradan direkt yeni bir projemi oluşturabilirim. Java seçili, doğru, Java Application seçiyorum ve Next diyorum. Ders adımı ders iki olarak düzenliyorum ve bu e, C'deki bu klasöre kaydolmasını istiyorum. Finish diyerek projemi oluşturuyorum. Şimdilik ben bir proje oluşturmuş oldum. Bu yorum satırlarıydı hatırlarsınız. Bir önceki derste sizlere anlatmıştım bunu. Bunlar gereksiz, program için kullanmam gereken şeyler değil. Bu yüzden buraları siliyorum. Kodlarımı her zaman main fonksiyonun içerisinde yazacağımızı unutmuyoruz. Her zaman kodu geliyorum. Hatta şöyle bir gösteriye de olayım. Şu parantezlerin, hatta gelin şu parantezi de aşağı alalım. Her zaman ben kodumu main'in içerisine yazıyorum. Ama main'in içerisindeki parantezleri içine yazıyorum. Bu kısım önemli lütfen. Bu kısmını karıştırmamak önemli diye söyleyebilirim. Dersimize hafiften biraz başlayalım. Dedik ki ilk önce değişken dediğimiz bir olay var. Bu değişken dediğimiz olay ne? Şimdi benim programımda bazı verileri saklamam gerekiyor. Bazı bilgileri saklamam gerekiyor. Bu verileri saklayacağım yer benim değişken olarak adlandırdığım şey olacak. Bu değişkeni ben e, genelde derslerimde hep kutuya benzetiyorum. Kutunun içerisine sallıyorum. Elma varsa elmaları kutunun içerisine dolduruyorum. Armut varsa armutları kutunun içerisine dolduruyorum gibi düşünebilirsiniz. Günlük hayatta da böyle özdeşleştirebiliriz. E, öncelikle şöyle bir başlangıç yapalım. Int diyeceğim. Int'in ne olduğunu şu an bilmenize gerek yok. Birazdan daha detaylandıracağım zaten o kısmı. Sadece şu an değişkenin ne olduğunu, nasıl tanımlandığını gösteriyor olacağım sizlere. Değişken dediğimiz şeyin adı her zaman değişebilir. Yani ben değişkenin adını istediğim bir şey verebilirim. Mesela meyve adını verebilirim. Salladım şu an yani vesaire. Daha demin elma örneği vermiştim. Elma diyebilirim. Örneğin elma adında bir değişken adı tanımlamış olalım. Daha sonra ne yapıyorum? Eşittirimi koyuyorum. Bu eşittir benim atama operatörüm. Operatörleri de yine bir sonraki derslerde daha detaylı işliyor olacağız. Zaten yeri geldikçe neyin ne operatörü olduğunu, ne işe yaradığını da sizlere açıklıyor olacağım. Devam edelim şimdi.
Elma dedik, eşittirimizi koyduk. Elmanın içerisine elmayı bir kutu gibi düşünürsek kutumun içerisine ben bir veri göndereceğim, bir bilgi göndereceğim. Bu bilgi de üç olsun. üç bilgisini programımda saklamak istiyorum. Aslında programımda saklan, saklanıyor demek doğru değil. RAM'imde saklamak istiyorum. Çünkü bilgisayarımızda yaptığımız işlemlerin geçici olarak saklandığı yer RAM'dir. Bunu da unutmayın. Ek bir bilgi olarak sizlere söylemiş olayım. Bir değişkeni, bir veriyi aslında bilgisayarda saklamak için oluşturmam gereken adımlar bu. Diyebilirsiniz ki bu int nedir? Bu bir veri tipi aslında. Birazdan daha detaylandıracağım burayı. Şimdilik bir veri tipi ve tam sayılar için kullanıldığını da biliyor olmanız önemli. Dedik ki öncelikle bir veri tipi yazılır. Sonra bir değişken adı oluşturulur. Sonra bir operatör ve bir veri yazılır. Bu şekilde oluşturdum. Ben elmanın adını nasıl yazamam? Buna bakalım. Şimdi bu elmanın adını başına bir koyarsam eğer program bana bir hata verdi. Bu hatada da bana şunu söyleyecek. Diyecek ki sen değişken adını başında herhangi bir sayı, bir rakamla oluşturamaz. Yani ben şunu anlıyorum. Değişken oluşturmadan önce bir rakam kullanamam. Aslında bir önceki dersimizde proje adlandırmalarında da bunlara birazcık değinmiştik. Mesela ne demiştik? Elma boşluk sayısı sayısı olarak bir değişken adlandırması yapamam. Neden? Bana yine aynı hatayı verecek. Aynı hatayı demiş, pardon. Bana yine bir hata verecek. Bu verdiği hatada şunu söylüyor. Diyor ki sen değişken adını iki isim kullanamazsın. Bunun iki isim kullanmış gibi görür. Ben ama bunun tek isim olarak bilgisayarıma nasıl tanıtabilirim? Örneğin e, alt boşluk pardon alt tire yaparak programıma bunu tanıtabilirim. Ya da nasıl yapabilirim? Bu şekilde de iki kelimeyi birleştirerek, birleşik yazarak daha doğrusu bir değişken adı verebilirim. Ya da burayı siliyorum. Burayı büyük harfle yazabilirim. Ya da nasıl yapabilirim? Buraya büyük harfle, tabii yazamadık, büyük harfle elma sayısı yazabilirim. Bir de şunu da söyleyeyim sizlere. Buraya fark ettiğiniz gibi I olarak kullanmadım. I olarak kullandım. Neden? Bir önceki dersimde de yine buna değinmiştim aslında. Proje adlandırmaları ya da değişken adlandırmalarında Türkçe karakter kullanılmamasına özen göstermemiz gerekiyor. Neden? Yazılım dediğimiz şey aslında bir İngilizce deryası, İngilizce dünyası diyebiliriz. Her şey İngilizce olarak tanımlanmış ve bizlere sunulmuş. O yüzden de bizim literatüre uygun olarak bir kodlama, bir mimari oluşturmamız bu noktada çok önemli. Yani Türkçe karakter kullanmamaya özen gösteriyoruz diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Ne demiştik? Değişkenlerimizi oluşturduk. Nasıl kullanalım, nasıl tanımlama yapabileceğimizi öğrendik. Şimdi de birazcık veri tiplerine geçiş yapalım. Bu veri tipi dediğimiz şey ne? Ben programıma dediğim gibi bazı bilgileri tanımlamak istiyorum. Bilgilerin türleri neler? Benim programım bunu tanıtmam gerekiyor. Mesela ben burada üç verisini yazdırdım ve bu üç verisinin ben tam sayı olduğunu biliyorum. Bu yüzden dedim ki ilk örnek, ilk E, bilgi diyelim hatta. Integer bir ifade. Şöyle int diyelim. Tam sayılar, tam sayılar için kullanılır olarak ben bunu yazıyorum. Fark ettiğiniz gibi ben burada bir yorum satırı oluşturdum. Bunu tek bir satır olduğu için slash slash ters slash ters slash olarak kullandım. Bir alt satıra geçiyorum. Benim verilerimin hepsi üç mü? Yani tam sayı mı olmak zorunda? Tabii ki de tam sayı olmak zorunda değil. Başka ne olabilir peki? Double olabilir. Peki double ne demek? Şöyle yapalım. A bir diyelim buna. Hatta ben şuna yok şöyle yapalım. Buna A iki demek istiyorum. Buraya da gelip A bir demek istiyorum. Sayılarımı bu şekilde tanımlamak istiyorum. Double dedim. A iki adında ben A iki adında bir e, ne tanımladım aslında? Bir değişken tanımladım ve bunun veri tipinin double olarak e, yazdım. Peki bu double ne için kullanılır? Ondalıklı sayılar için kullanılır. Mesela ben on nokta iki gibi bir ondalıklı sayı tanımladığımda double değişkenini, pardon veri tipini kullanıyor olmam lazım. O zaman tekrardan bir yorum satırı oluşturuyorum ve buraya açıklaması olarak şöyle bir şey yazacağım. Double diyorum. Ne diyelim? Ondalıklı sayılar için kullanılır olarak bir açıklama yapıyorum. İkinci öğrendiğimiz bilgi de double sayılar için, pardon ondalıklı sayılar için double'ın kullanıldığı. Ondalıklı sayılar da aslında kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Büyük ondalıklı sayılar var, küçük ondalıklı sayılar var. Bir diğer ondalıklı sayıları tanımlamak için neyi kullanıyor olmam lazım? Float veri tipini kullanıyor olmam lazım. Nasıl kullanacağım? Float yazdıktan sonra buna bir isim vermem lazım. Bu isim de A üç olsun diyelim. Eşittirime tekrardan koyuyorum. Buraya ne yazalım? bir nokta yirmi üç gibi bir sayı veriyorum. Ama hemen şöyle gelelim. Noktalı virgülümü koyalım. Noktalı virgülün her satırın sonuna da koyulduğunu tabii ki de unutmayalım. Burada bana bir hata verdi yine. Bu hata da bana şunu anlatıyor arkadaşlar. Program float veri tipini tanımıyor. Bu yüzden ben ona float yazmış olsam dahi tekrardan bir F ifadesini, bir F harfini koyarak diyorum ki bu bir float değerdir. Sen bunu float olarak RAM'inde sakla diyorum programıma. Float için ekstra böyle bir bilgi var diyebiliriz. Sonra tekrardan devam ediyorum. Programımda sadece sayısal değerler mi tutabilirim? Hayır. Ben mesela bir karakter tutmak istiyorum. Karakter bilgisi, verisi saklamak istiyorum. Bunun için hangi veri tipine ihtiyaç duyacağım? Char veri tipine ihtiyaç duyacağım. Char dedikten sonra A dört diyeyim. Bunun adını da A dört vermiş olalım. Eşittir koyuyorum ve char'ın kendine özgü bir özelliği var. O da şöyle tırnakla tek tırnağın içerisinde bir karakter yazmaktır. Bu şekilde tanımlayabiliriz. Ne yaptık burada? Tek tırnak içerisinde bir karakter yazdık.
Bu A olabilirdi ya da bir yıldız ifadesi olabilirdi ya da bir artı olabilirdi. Anladığınızı varsayıyorum. Tek bir karakteri yazdırmak için ben her zaman char ifadesini kullanacağım. Şöyle düşünebilirsiniz ama ben sadece e, programımda karakterlerimi tutacağım. Ben bir metin yazmak istiyorum ve bu metni kullanıcıma göstermek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Bunun için de string verisine, veri tipine ihtiyaç duyuyoruz. String yazdıktan sonra buna bir isim vermem lazım. Bu da A beş olsun. Eşittirimi koydum. Atama işlemi yapacağından dolayı. String'deki olay da şudur arkadaşlar. Ne yapmıştık? Char'da mesela tek tırnak kullanmıştık. Burada çift tırnak kullanıyorum. Neden? Birden fazla kelime, bir metin olacak. Büyük bir e, kelime topluluğu olduğu için çift tırnak kullanıyorum ve buraya Java'nın şöyle yapalım. Java, ay yazamadık. Java'nın <clears throat> kullanımı olarak bir isim, bir kelime, bir cümle yazmış olalım. Bu şekilde de birden fazla kelimeyi ben ekranda bastırabilirim. Şimdi şunlara açıklamalar yazmadım. Yazalım. Hadi gelin yazalım. Bir, belki S S falan alırsınız. İşinize yarayabilir. Float dedim. Ondalıklı sayıları tanımlamak ya da şöyle yapayım. Sayılar, sayıları sayılar için kullanılır yazalım direkt. Kullanılır. Kullanılır. Heh, aynen bu şekilde daha iyi oldu. Burayı da gelelim. Bir yorum satırı oluşturalım ve diyelim ki char tek karakterler için kullanılır diyorum ben. Kullanılır. Aynen. Son olarak da buna ne diyelim? String. String'i burada büyük harfle yazdığıma dikkat edin. Bunun açıklamasını ilerleyen derslerde yapıyor olacağım. Şimdilik büyük harfle tanımlandığını unutmayın. String dedik. Kelimeler toplu ya da kelime yazdırmak için diyelim. Kelime ya da cümle. Siz onu zaten anlamışsınızdır. Ya da şöyle de yapabiliriz. Cümle yazdırmak için kullanılır diyorum ben açıklama olarak. Veri tipleri bu kadar mı? Bu kadar değil. Aslında daha çok veri tipleri var ama ben size bu dersimde en temel olanları ve çoğunlukla kullanacağımız olanları gösteriyorum. Son olarak göstereceğim veri tipi de şu olacak: Boolean. Boolean diye yazılıyor. Peki Boolean ne? Şunun, bu, bu olarak da söyleyebilirim. Boolean olarak da söyleyebiliriz. Bu nedir peki? Bu ne için kullanılır?
Boolean'ın aldığı iki tane değer vardır. True ve false. Mesela e, bir şeyin doğru ya da yanlış olduğunu belirtmek istiyorsam ben bunu true ya da false olarak ikisinden birisini değer olarak ben programımda saklayabiliyorum. Bunun da değişken adına gelip e, A altı yapayım. Eşittirimi koydum ve buna değer olarak true'yu vermiş olayım. Fark ettiyseniz ben burada herhangi bir tek tırnak ya da çift tırnak kullanmadım. Neden? Bir char ya da bir string ifade yazdırmıyorum. Sadece boolean'ın değerlerini yazdırıyorum. Boolean'ın da dediğim gibi iki değeri vardır. Biri true, biri false. Hatta açıklamalı olarak da şöyle yapalım. Boolean diyelim ve true ya da false olarak iki değer alır diyelim. Aynen bu şekilde bir açıklama yapmış olalım. Ben bu değerleri tanımladım ama bu değerleri şu an kullanıcı görmüyor. Kullanıcı da bizler oluyoruz. Biz hem yazılımcıyız hem kul-, e, kullanıcıyız diye düşünebiliriz şu anlık. Bir kullanıcı olarak bunları output ekranımda görmek istiyorum. Nasıl görebilirim? Bir önceki dersimizde de aslında buna kısaca bir değinmiştik. Ne yapmıştık? System out println komutumla ben programımda kullanıcıma veri gösterebiliyorum. Daha doğrusu bir çıktı verebiliyorum. O zaman ben tekrardan e, bir önceki dersimde bu detayı göstermiştim. System out println uzun uzun yazmaktansa sout yazıyorum ve bir kere tab tuşuna basıyorum. Böylelikle program bana otomatik olarak system out println komutunu bana yazıyor. Yani bana bir kolaylık sağlıyor gibi düşünebilirsiniz. Tekrarlıyorum. Sout yazıp bir kere tab tuşuna basıyorum. Bunu tanımladıktan sonra şimdi ben çift tırnakların içerisine yazacağım veri her zaman kullanıcı görüyor olurdu. Yani ben buraya ne yazarsam yazayım, saçmalasam da kullanıcı bu saçmaladığım şeyi görecek. Ama ben bu tırnakların silip buraya direkt bir değişken adı verdiğim zaman o değişkenin içerisinde olan veri ekranda gösterilir. Yani ben buraya gelip A biri yazarsam benim göreceğim değer ne olacak? Gelin birlikte görelim. Buradaki üçgen işaretine basıyorum ve programım bana derliyor ve üç sonucunu gördüm. Yani böylelikle ben ne yapmış oldum? Sisteme pardon, e, çıktı olarak ben bir şey bastırıyorum. Kullanıcıya bir çıktı veriyorum ve bu çıktının A bir olduğunu söylüyorum. Program bunun bir değişken olduğunu anlıyor ve diyor ki bakalım bu değişkenin içerisinde hangi veri varmış? üç verisi varmış. O zaman gelip bu üç verisini bilgisayarda bastırıyor. Ama output'ta bastırıyor diyelim. Ama ben buraya gelip bir çift tırnak kullanırsam ekranda ne göreceğim? Gelin buna bakalım. A biri göreceğim. Neden? Çift tırnak kullandığım zaman artık onun bir değişken olmadığını söylüyor. Yani böylelikle ben şunu anlıyorum. Çift tırnağın içerisine yazarsam yazayım, bir değişken olduğunu düşünsem dahi bu bir değişkenlikten çıkıyor. Bir kelimeye dönüşüyor ve bunu kullanıcıya gösteriyor programım. Şöyle yapalım.
A bir olarak ilkini bastıralım. <clears throat> Diğerinde tekrar sout tab tuşuna bir kere basıyorum ve buraya da şöyle yapalım. Ee, double, double diyelim. İki nokta üst üste koydum. Şöyle geri alıyorum. İki nokta üst üste koydum. Tırnağın dışına çıktım ama parantezin hala içindeyim. Buraya gelip bir artı ifadesi, bir karakteri kullanıyorum. Artı bana şunu ifade edecek. Ben double'ın, bu arada double'ı yanlış yazmışız. Hemen düzeltelim onu. Ben double'ın yanına bir veri daha getireceğim. O getireceğim veri de değişken olacak ve sen bu değişkeni de ekranda bastır diyorum. Hemen gelin bir çıktı alalım. Bunun nasıl bir sonuç verdiğini görelim. İlkinde sadece A biri bastırmıştık. Bir değişkenle ve içerisindeki veriyi ekranda bastırdık. İkincisine baktığımızda bir kelimeyi ve bir değişkeni bastırdı. Değişkenin içerisindeki veriyi bastırdı ve biz bu iki e, kelime ve değişkeni artı operatör, operatörüyle birbirine bağladık gibi düşünebilirsiniz. Yan yana yazdırdık. Bu şekilde e, söyleyebiliriz. Şöyle yapalım. Diğer veri tiplerimizin, diğer değişkenlerimizi de ekranda bastıralım. Ama uzun uzun metin olarak yazmayacağım. Hemen gelip şöyle kısaca E, tanımlamalar yapıyorum. A dört dedik. Şöyle yapalım. Şuraya da A beş diyelim. Zaten altı tane varmış. Süper oldu. Şöyle altı olarak zaten. Bir çıktı alalım. Doğrumuz, yanlışımız, neyimiz var bir bakalım onlara. Java'nın kullanımı olarak bana gösterdi. Güzel. True olarak bir değer bastırdı. A dedi. Çünkü A olarak tanımlamıştık. Güzel. Bu değerleri de bana bastırdı. Bir de şöyle yapalım. Boolean'ın E, false değerini de ekranda bastıralım. Bunu da görmüş olalım. Buraya geliyorum. Ama şöyle mi yapsak? Bir saniye. C T R L V diyorum. Aynen. Buraya gelip heh, bakın bu da çok önemli. İyi ki de aslında bunu yapmışız. Burada şu an bir hata veriyor bana. Neden bir hata veriyor? Çünkü diyor ki programım, sen hem A altı adında bir değer tanımladın hem de bir tane de A altı adında bir de bir değişken tanımladın. Bunu yapamazsın. Bunun yani iki tane aynı isimde değişken adı olamaz. Ben bunu gelip yedi olarak düzelttiğimde fark ettiğiniz gibi bunu düzeltiyorum. Şu detay çok önemli. Aldığı değer aynı olması fark etmez. Ama değişken adı aynı olursa orada bir sıkıntı vardır. Ve program size hata bastırır. Buraya gelip false değerini de yazdırıyorum. Ve son olarak diğer değişkenimin de çıktısını da ekranda görebilmek için S out'u kullandım.
System out println'ımı kullandım ve false değerinde ekranda output'umda çık, e, çıktı olarak göstermiş oldum. Başka neler yapalım? İki tane daha göreceğimiz şey var. Aslında bunlar çok temel şeyler, çok basit şeyler diyebiliriz. Şöyle yapalım. Gelip ben buraya tekrardan bir sout diyorum. Bu ekranda çıktı vermek için kullanılıyor. Tekrardan e, tekrarlamış olayım. Bir kere tab tuşuna bastım ve e, çıktı olarak şunu yazdırmak istiyorum. Java. Hatta şöyle yapalım. Java kelimesini alt alta yazdırmak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Tek tek her seferinde böyle kopyala yapıştırıyor, kopyala yapıştıra ya, yapabilirim. Hatta gelin yapalım ve zorluğunu da görmüş olalım. Şöyle düzelteceğim. Evet, Java olarak düzelttim. Çıktı alacağım hemen. Gördüğünüz gibi bu şekilde ben alt alta yazdırabilirim. Ama bunu yapmak mantıklı mı? Değil aslında arkadaşlar. Bunun yerine peki ben ne kullanabilirim? Şöyle şurayı düzeltmek istiyorum. Bunun yerine şunu yapabilirim. Tekrardan sout yazıyorum. Tab tuşuna bastım. Şöyle bir şey kullanabilirim. Java diyorum. Java kelimesini yazdım. Bu kelimelerin pardon bu harflerin iki harfin arasına şu işareti koyacağım. Slash ters slash n ifadesini kullanacağım. Bu ne işe yarıyor? Bir alt satıra geçirmek için kullandığım bir komuttur. Hatta gelin çalıştıralım. J harfinin burada yazıldığını ve bir alt satıra ava olarak yazdırdığımızı gördünüz. Gelelim, gelelim hemen buraya da aynı komutu tekrarlayalım. Buraya hatta şöyle de yapabiliriz. Yani kafamız karışmaması adına şöyle bir şey de yapabiliriz. Yani o boşlukları görelim. Gözümüz yanılsamasın. Ne yaptım? Ben şurada bir tane boşluk kullandığım için burada bir girintili yazdı. Onu koymayalım hatta. Bu bir işimize yaramadı onu koymak. Hani belki kafa karışıklığına sebep olabilir o. Yapıyorum. Şuraları hemen sildim ve tekrardan çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ilk Java'yı zaten şuradan yazdırdım. İkinci Java'yı da bu şekilde ters slash n komutunu kullanarak da e, alt alta yazdırabileceğimizi gördük. Ben bir de şöyle bir kullanım istiyorum. Java kelimesinden sonra sanki bir tab tuşuna basılmış gibi bir boşluk bıraksın. Sonra kullanımı kelimesini ekrana bastırsın. Bunu nasıl yapabilirim? Sout dedim. Tekrardan tab tuşuna bastım ve geliyorum buraya. Java dedim. Java dedikten sonra ters slash t komutunu kullanacağım ve yanına kullanımı olarak yazıyorum. Bunun nasıl bir sonuç gösterdiğini gelin beraber görmüş olalım. Burada sanki bir tab tuşuna basılmış kadar bir boşluk bırakıyor. Ama biz bunu şöyle de yapabilirdik. Şöyle bir kullanım da söz konusu tabii ki de. Bunu böyle yazmayıp gelip böyle yapsak tekrar çıktıma bakıyorum. Aynı ifade veriyor ama sizce Ben bu kadar boşluk bırak, e, bastırmak için sürekli e, space tuşuna basmam doğru mu? Değil. Bu yüzden ben gelip ters slash t komutunu kullanıyorum ve böylelikle e, sanki bir tab tuşuna basılmış efektini veriyorum orada. Bu şekilde kullanımı var diyebiliriz. Bugünlük anlatacağım e, konular bu kadardı arkadaşlar. Biraz belki kafa karışıklığına sebep olmuş olabilirim. E, ama bu da bunları sürekli her dersimizde kullanacağız. Zaten program dediğimiz şeyde bir sürü veri topluluğu var. Bir sürü veri saklamamız gerekiyor. Bu yüzden de aslında ben bir noktada veri tiplerine ihtiyaç duyacağım. Bunları öğrenmemiz bu yüzden bu noktada önemli. Bir kere tekrarlarsanız biraz daha iyi oturacağını düşünüyorum. Ama zaten her dersimizde biz bunları kullanacağımız için şöyle yapayım. Her dersimizde bunları kullanacağımız için hani zamanla zaten oturacaktır bu konu. Hiç merak etmeyin. E, zaten sürekli tekrarlıyor olacağım. O konuda endişeniz olmasın. Beni bugünlük dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.